Çocuğu. Joker'i izleyin de bir.
Oğlum bu, buna ne olmuş? Bunun ayarlar ayarlar çok sıkıntı baba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın ya. Helal.
Sessiz ol, tamam sus piç.
Helal, süpersin.
Spike B'de düştü.
Ben Jet'i susturdum abi. Sen
Ultim hazır. Sabah.
Kilimi çalma döverim vallahi bak.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım. Senin yasını tutamayacağım. Izdıraba gerek yok. Merhaba.
Adam havada bıçak attı bana. <laughs>
Sabah. Bir düşman kaldı.
Gel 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 gel.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim.
Oğlum elime silah geldi amına koyayım ya.
A'da düşman var. Bir düşman kaldı. Zavallının tekisi.
Oğlum, ha.
Aferin lan. Vurmaya devam edin orası çocukları.
Gözlerini kapatalım.
Clove attığı smoke baksana. Savunmada hiç böyle smoke atmadı amına.
Ne görecekler?
Biliyor musun da?
Bir düşman kaldı. Spike bende.
Otistikler adam vuracaklar inşallah.
Yakıştıramadım.
Uf be, sonunda ilk killini aldı.
Ne görecekler ki? Bitti. Ne görecekler ki?
Ha? Spike'a B'de Spike'a gidin.
Bir düşman kaldı.
Clove Spike'a koy Spike'a.
Ne görecekler ki? Kork. Hayatım boşuna
Abi on bir yapalım, on iki verelim bunlara, tamam mı? Kafayı
Aynı siz amına koyayım. Siz az önce reportladınız dediniz, sonra konuştunuz.
Şimdi
Kesin ergen falan diyorlardır ya.
Adam çözdü ki.
Ergen diyene bak amına koyayım ya. Oyun başında karı taklidi yaptık diye tüm oyunu sattın amına koyayım.
Adam bitirdi. Adam tamam. Tamam abi eli al.
Konuşma boş boş.
Tamam abi şu eli al ya tamam.
Gözlerini kapatalım.
Aha saygı.
Ayakta kalan son oyun.
Ultini aç orospu çocuğu.
Hepsi gitti.
Boşa gitmesin.
Ama ben doymadım.
Ananın am
Ya kanka bu orospu çocuklarıyla mı uğraşacağız ya?
Salmasana oğlum gerizekalı on üç.
Spike yerleştirildi. Ne görecekler?
Ya hadi bitir birader ya. Bitir hadi bitir. Bitir hadi git öl. Oh aferin.
penceredeymiş amına.
Bir düşman kaldı.
Reis sen hadi.
Kimle?
Ben Kürdo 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 Kürdo.
Kimle konuşuyor?
Max Kürt ya. Max Kürt ya. İki radyan maça girdi.